Turizm Kıbrıs'ta bu hafta Eagle Eye Boutique Hotel'deyiz. Buram buram tarih kokan Eagle Eye Boutique Hotel, Mimar Birgül Güvenir Beyatlı'nın dokunuşlarıyla turizme kazandırıldı. Eagle Eye Boutique Hotel, yedi yüz yıllık ana binanın ve yeni yapılan binanın çevrelediği küçük bir avluda huzurlu bir ortam sunuyor. Eagle Eye Boutique Hotel sahibi Birgül Güvenir Beyatlı ile birlikteyiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben birinci profesyonel mesleğim mimarlık. otuz üç yıldır mimarlık yapıyorum.
Hı hı.
Aktif çalışıyorum. Yaklaşık on sene önce de yine eski binaların aşkıyla veya eskinin sevgisiyle eski bir bina satın alma fırsatını yakaladım. Ve e, yaklaşık üç yılda satın aldığım bir süreçtir. Çünkü e, eski binaların eğer birden fazla sahipleri olursa genelde anlaşılmazlık olur, anlaşmazlık olur ve sahipsiz kalır bina. Sahipsiz kaldığı zaman da e, bakımsız olur ve uzun süre o doğrultuda e, atıl kalır, kullanılmaz.
Evet.
O da böyle bir binaydı. Yaklaşık böyle on beş on altı tane sahibi vardı. İlk pansiyonumdur o. Cypriot Swallow. İlk turistlik pansiyondur aynı zamanda Kuzey Lefkoşa'da. O orada başladığımız işte bir yıllık bir tamirat, tadilat ve proje sunmuştuk. Türkiye Cumhuriyeti'nin hibe projeleri vardı. Oldukça da şeydir, yani Suriçi'nin şu anda bugün bu noktaya gelmesinde de büyük bir etken olmuştur açıkçası.
Hı hı.
Çünkü karşılıksız para alma güzel bir fırsattır. Bu kadar maliyetli bir, çünkü restorasyon maliyetlidir. Eski binayı uzun süre kullanılmayan veya uzun süre günümüzün koşulları dışında kullanılan binaları günümüze günümüze getirip günümüzü yaşatabilmek ve orayı günümüz şeklinde kullanabilmek.
Evet.
Tabii ki birçok altyapısında, binada İyi maliyetler ister ve sonuçta çok büyük bütçelerle bu işleri yapıyoruz biz. Hibeler de bize çok büyük şey getirdi. Ee, güzel bir fırsat, en azından şey oldu. İnsanlar daha çok ilgilendi mülkleriyle, mal sahipleri.
Hı hı.
Hissedarlarında satmak isteyenlerin de rayiç bedelleri yükseldi. Onlar da biraz daha çok para kazanabildi satış yoluyla. Turizmi burada oda kahvaltıyı on sene önce tanıdığımızda çok sevdik. Hizmet sektörü. Zaten bizim mesleğimiz de mimarlık da hizmet sektörü. Çok kesişen noktaları var. Ve dolayısıyla e, dedik ki üç oda güzel, çok güzel. Ama biz bunu emeklilik işi yapalım. Bir adım öteye koyalım ve bir tane mülk daha fırsat yakalayalım. Nitekim burası Nicosia Eagle Eye'da aynı zamanda benim başka bir arkadaşımın akrabasının adı. Satışa çıkarttığında haber vermişti. Öyle bir imkan yarattık. Buraya aldık ve on iki odalı güzel bir e, oda kahvaltı mantığında turistlik pansiyon yaptık. Yaklaşık iki bin on dokuzda açtık burayı.
Aldığınızda yeni bina var mıydı yoksa siz mi inşa ettiniz?
Yok, hepsi biz bu arkada gördüğünüz kemerden öteye geçemedik ilk etapta ve altı ay boyunca e, direkt insan gücüyle bu avluyu temizledik.
Hı hı. Evet.
Korkunç bir şeydi yani. Hem, hem maddi hem manevi iyi bir emek harcandı.
Sıfırdan bu hale getirdiniz.
Evet, çünkü uzun süre kullanılmayan bir binaydı bu. Yani yaklaşık böyle kırk yıl hiç insan, hiç kimse kullanmadı.
Hı hı. Nasıl buluyorlar bölgeyi?
Tarz bölgeyi bakımsız buluyorlar, karanlık buluyorlar, kirli buluyorlar. Ee, biz de öyle bulmuyor muyuz?
Çok büyük eksiklik.
Yani biz çevre ciddi bir sorundur şu anda.
Kesinlikle.
Yani şart bu sur içine mahsus bir özel problem olsa hadi birlik olalım ve çözelim diyeceğim ama yani bütün memleketimizde, kuzeyimizde ciddi bir çöp problemimiz var, ciddi bir çevre problemimiz var ve e, onu en erken zamanda çözmek lazım. Çok e, çok büyük hareketlere gerek yok. Küçük küçük adımlarda eminim çok iyi noktalara geleceğiz.
Hı hı. Peki otele dönecek olursak otelde ne gibi olanaklarınız var? Otele gelen müşteriler neler bekliyor?
Bizim küçük konaklama, küçük turistlik tesis mantığındadır. Zaten oda sayısıyla veya metrekare alanımızla aynı şey. Oda kahvaltıdır bizim birinci hizmetimiz. Ee, önem verdiğimiz burada konaklayan, odasında veya dışarıda kitabını okuyan, odasında vakit geçiren insanları rahatsız etmeden onların mutlu olacağı bu sakinlik, çünkü gerçekten iç avlularda sakinlik hiç e, hayal edilmeyecek şekildedir ve güzeldir.
Hı hı.
Bunları tabii ki konuklardan geri bildirim, müşterilerden geri bildirim alarak da söylüyorum. E, onların konforu, onların rahatlığı birinci isteğimiz. Bu arada tabii ki e, özellikle gençlerin, yani benim bir şekilde de yaşama mantığımdır, o felsefemdir. Gençlerin önünü açmak en büyük e, görevlerimizdendir diyeyim.
Hı hı.
Pandemiden sonra e, gelin hazırlığı diye bir sektör oluştu. Müş-, bir müşteri profili oluştu ve onlara da hizmet veriyoruz.
Evet.
İşte geliyorlar. Bütün gün burada hem mekanda çekim yapıyorlar, mekan ilgilerini çekiyor. Hem gelin damat çekimi yapıyorlar burada. Hem hazırlıklarını geçiriyorlar. Arkadaşlarıyla küçük bir parti yapıyorlar. Kimseyi rahatsız etmeden, o konuda da gençlerimiz mükemmel.
Hı hı.
Ve mutlu bir şekilde gidiyorlar. Bu da farklı bir şey oldu, gelir kaynağı oldu. Farklı bir çeşit oldu pazarda.
Evet.
Ama şey mesela uzun vadede gerçekten küçük atölyelerin olması, küçük satış noktalarının e, ve tabii ki bunun bir özelliği de mesela bizim sokakta gelirken görmüşsünüzdür. Boş bir arsa var mesela, çok atıl ürünler var. Yani onu bizim yorumlarımıza girdi o arsa mesela. iki üç kişi oradan çok huzursuz oldu. Ve şey, e, yani çöp, evet çöp, kötü, kötü görüntü yani.
Maalesef. Hı hı.
Mutsuz oluyor. Anlatmaya çalışıyoruz dilimizin döndüğünce çünkü şeydir ama bazıları da tabii çok takdir ediyor. Böyle bir ortamda böyle bir yatırım yapmanız büyük bir cesaret deyip teşekkür ediyorlar ve birçok görüntü bozukluğunu önemsemiyorlar.
iki bin yirmi üç nasıl başladı? Doluluklarınız nasıl?
iki bin yirmi ikiden başlayayım. iki bin yirmi iki sonu, e, yani bizim işte on sekiz dokuz on yıllık tecrübemize göre Kasım, Ekim, Kasım biraz daha sakin olurdu.
Hı hı.
Aralık'ta ilk başlarda sakin olurdu. Sonra işte bir yeni yıl telaşı, bir Christmas telaşından yabancı olduğu için. Bir de tabii adamızda iki tarafta da, kuzeyde de güneyde de yabancı gelip yaşayan çok insan var. Yani emeklilik dönemi diye düşünüp burada daha sakin olduğu için büyük şehirlerden kaçıp gelenler, onların işte aileleri falan Christmas'ta, yılbaşında bir hareketlenirdi.
Hı hı.
Ama bu yıl sürekli bir hareketimiz var. Ee, artı şeyin ekonomiden dolayı güneyden gelen müşterilerimiz var. Çünkü biz o tarafa göre çok daha ekonomik oluyoruz. Onlar hafta sonu geliyor. İşte yine aynı şekilde yabancı, orada yaşayan yabancılar buraya gezmeye geliyor. Onlar için bir şey oluyoruz, seçenek oluyoruz.
Hı hı.
Yani bir hareket var şu anda. Ee, yani Ocak, Şubat, Mart'a göre, eskilere göre daha iyiyiz şu anda.
Peki aynı zamanda bir kadın girişimci olarak bu sektöre giderken, girerken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Yani e, her zaman finansa ulaşım çok zordur. Yani ben doksan yedi doksan yedide, doksan sekizde ofisimi açtığımda finansa ulaşım, doksan üçte memlekete geldiğimde finansa ulaşım ne kadar zorsa şu anda da aynıdır. Yani bugün tamam tüketici kredileri daha küçük çapta daha kolay ulaşabiliyorsunuz da bir girişim için e, iyi bir kapital istersiniz. O kapitali el, elde etmek de iyi bir süreç alır. Ha, onu borç almak çok büyük bir şeydir. E, ne diyeyim?
Risk.
Hem risktir hem de mülkünüz olması lazım, paranız olması lazım, ipotek verebilmeniz lazım, kefilleriniz olması lazım.
Hı hı.
E bunlar şimdi belli yaşlarda olduğumuzda çok zordur. Küçük küçük hibeler de yani ben daima birçok platformda söylüyorum. Çünkü bana göre doğru olan odur. Bir dönem yabancı kaynaklı bir hibe programı açılmıştı. O dönemden beri ayakta duran küçük işletmeler var.
Hı hı.
Yani o programın başarısını gösterir. Küçük küçük e, direkt ya malzeme alımıyla veya işte artık daha kurumsal, çünkü bu hibelerin de bu programların da çok farklı. Sıfır faiz de çok güzel bir hibe programıdır aslında, sıfır faizinden kredi. Çünkü aldığınız parayı geri vereceğiniz için çok daha yoğun çalışırsınız. Çok daha bilirsiniz ki işte tamir ettikten sonra kapatabilirsiniz de, onlar da var.
Evet.
Yani bir, bir dükkanı açabilirsiniz, tamir edersiniz, işletmeyi açarsınız, sonra kapatırsınız. Bunun örnekleri de var. Yani bugün ben gözümü kapattığımda her köyde bir konaklama olabilmesi ne büyük başarıdır derim. Bir oda, iki oda. Farkındalık yaratır. O köyün, o küçük bölgenin, bizim sokaklarda görüyoruz. Mesela pansiyonu açtığımda ben e, konuk gelirdi. Mesela geç gelir, ta ben geleyim. Karşı komşum sandalye verir, kahve yapar. Hiç lisanını bilmez.
Hı hı.
Ama destek verir. İşte mutlaka telefon eder, konuklar, müşteriler kapıda bekler gelin diye. Bunlar hep farkındalığı çok artırır ve yayılırsınız. Çünkü bizim işletmemiz e, o da kahvaltı olduğu için taksiyi dışarıdan yakalar. Taksiyi dışarıdan faydalanır, gelir. Biz organize oluruz mesela konuklara, müşterilere biz taksi ulaşım hizmeti veriyoruz ama dışarıdan veriyoruz. Bizim taksimiz yoktur. Veya işte yemek sorarlar.
Toplu ulaşım da büyük bir sıkıntı bu konuda, değil mi?
Öğlen yemeği, akşam yemeği. Toplu ulaşımda ama Kıpas gene birazcık çözüm ulaştırıyor.
Hı.
Tabii belli saatlere kadar, belli saatlerden sonra taksiden başka seçeneğiniz yoktur. Ee, artı yemek dışarıya çıkıyor, orada farklı farklı yemekler, farklı seçenekler. Yani bize gelen her müşteri onların müşteri, potansiyel müşterisi olur. Bu da besliyoruz yani karşılıklıdır aslında hep. Yani sektörler, küçük işletmeler birbirini besleyerek, önünü açarak ilerliyor sektörün. Çünkü e, Devlet bir yere kadar ama teşvikleri de dediğim gibi teşvikler de bir noktada bitmesi lazım. Sizin onu bilmeniz lazım. Bitecek ve ayakta durmaya devam edeceksiniz. Bu her sektör için geçerlidir. Yalnız konaklama için değil, turizm için değil. Yani bugün hangi sektörü düşünürseniz, mesela şu anda bence konaklama oldukça iyi noktadadır. Küçük atölyelere, küçük girişimlere hibe verilmesi lazım. Onlar fark yaratacak. Ve yine e, biz zamanında müracaat ettiğimizde işte tarihi dokuda olmamız, katma değer yaratmamız artı puanlar getirmişti bize baştan ve yarışa önde başlamıştık. Aynı olayı yine yapılabilir. Ha, konaklama tabii ki konaklama da olabilir ama küçük atölyelerin, küçük ticaretin artık em, sokaklara girmesi lazım. Bizim aslında bu konaklama şeklimizin en ideali işte burada yaşayabilmek.
Hı hı.
Sizin de burada yaşamanız, üç oda, beş oda birlikte götürmeniz, o da çok güzeldir. Yani bunun güzel bir örneği var mesela. Şeyde Alaçatı Türkiye'de güzel bir örnektir. İşte İtalya'da bunu çok görüyoruz. Geleneğine, göreneğine sahiptir. Aynı zamanda gelen, dışarıdan gelen e, her turist, her birey onun kültürünü tanıtabilmesi için güzel bir fırsattır. Bizim için de öyledir. Yani onun için biz e, özellikle kahvaltımızı ve tesiste ne kullanılırsa yerli, birinci seçeneğimiz yerlidir. Kahvaltılarımızda mesela kendimiz reçellerimizi kendi ürünlerimizden, yani işte Kıbrıs'ın neyi önemli? Meşhur portakalı, narinciyesi. Önce birinci seçeneğimiz o. Ona göre aldığımız ve dönemin dönemde olan zepselerden, meyvelerden yaptığımız reçeller birinci şeyimiz. Tereyağımızı kendimizin yapması ikinci seçenek. Kıbrıs'a özel peynirleri koyarız. Başka peynir koymayız mesela. İşte kendimizin en önemli işte Taze Nor mesela bizim için bence güzel bir marka olması gereken bir ürünümüzdür.
Hı hı.
Kuru nor en az onun kadar kıymetlidir. Talar peynirimiz onun kadar kıymetlidir. Mümkün olduğunca yerli ürünü ve Kıbrıslı bir kahvaltı vermeye çalışıyoruz. Yani farklı farklı değil.
Peki bu alanda girişim yapmak isteyen genç girişimcilere ne tavsiye edersiniz?
Çok güzel tavsiyelerde bulunacağım şimdi. Çünkü e, çok insanı cesaretlendirmeye çalıştım. Çok meslektaşımı cesaretlendirdim. Lefkoşa'da, Mağusa'da, Bağlıköy'de, Girne'de. E, genç olarak gerçekten hem konaklayıp kalabileceğiniz hem ticari kazanç sağlayabileceğiniz çok güzel bir işletmedir. E, çünkü burada yaşadığınızda Gece mesela farklı bir hizmet sunabilirsiniz. Akşam üzeri bir çay, farklı bir hizmet sunabilirsiniz. Bir seçenek yaratırsınız gelen müşteriye. Ve dışarı çıkmak istemeyen de olabilir. İşte gün içinde koşturmuştur veya tur yapmıştır, gelmiştir. Gece dışarı çıkmak istemeyebilir. Siz ona çok hafif bir şeyler ikram edebilir. Ekstra bir gelir elde edersiniz. Yani burada hem kendi işinizi yaparsınız hem müşterilerine ilgilenebilirsiniz. Çok güzel ve daha önceden e, ilgi ilgi görmesi gereken bir sektördür. Küçük konaklama, turistlik ama yani küçük turistlik tesisler, küçük turistlik işletmeler gençler için bulunmaz nimet. Çünkü gençlerimizi de biz çok iyi eğitiyoruz. Hepsi lisan biliyor, hepsi dünyalıdır. Onlar çok daha kolay yapacak buralarını. Ve en güzeli bu sektörde, yani benim en büyük şeyim, memnuniyetim, başkalarına da maaş verebilmek, onların iş imkanı sağlayabilmek. Bunlar hep güzel fırsatlardır.
Çok değerli bilgiler verdiniz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu programımızda Eagle Eye Boutique Hotel'e konuk olduk. Otel sahibi Birgül Güvenir Beyatlı ile turizm ve girişimcilik üzerine güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.